Risale-i Nur'un merceğinden insan ve imtihan. Ey gönül yolcusu! Hayatın acıları karşısında ezildiğini hissettiğin o anlarda sana şöyle denilse: asıl musibet dine gelen musibettir. Bedenin değil, ruhun hastalığıdır asıl yara. Ne düşünürdün? İşte Risale-i Nur'un birinci leması tam da burada karşımıza sarsıcı bir hakikat çıkarır. Gerçek musibet, dinine gelen musibettir. Çünkü bedenin acısı geçer ama ruhun yarası ebedi iz bırakır. Bediüzzaman Said Nursî bu eserde sadece bir teselli değil, bir terbiye sunar bize. Der ki, maddi hastalık ibadete mani olursa elbette Allah'a iltica edilir. Ama bu şikayetle değil, bir sığınmayla, bir teslimiyetle olmalı. Zira kul Rabbinin rububiyetine razıysa hastalığına, musibetine de razı olur. Bu razılık mecalsiz bir boyun eğiş değil, iradesiyle seçilmiş bir tevekküldür. Ama mesele sadece sabretmek değildir. Bediüzzaman'ın dikkat çektiği asıl derinlik şudur. İnsan, acziyet ve fakr, ihtiyaç ile yoğrulmuş bir mahluktur. Allah'ın sonsuz kudretini ve rahmetini göstereceği en uygun ayna da budur zaten. İşte bu yüzden musibetler gelir, hastalıklar dokunur, sarsıntılar başlar. Çünkü insan acizliğini fark ettikçe dua eder, fakrını hissettikçe rahmete sığınır. Her bir aza, her bir damar birer dilsiz dil olur da hal diliyle Ya Rabbi diye feryat eder. Risale-i Nur burada sadece bir hastalık tefsiri değildir. İnsanın yaratılışına dair bir derstir. Bir laboratuvar gibi bakar, kalbe, ruha, nefse ve gösterir ki hastalık bir ilahi dokunuştur, fakirliği fark ettiren bir rahmet tiryakisidir. O halde ey dinleyen, başına gelen musibetlerde neden ben deme. Belki de o an en çok senin duana muhtaç olduğun andır. Belki de kalbinin en saf haliyle semaya açılması için o musibete ihtiyaç vardı. Ve unutma, Bediüzzaman'ın dediği gibi musibet zamanı uzun bir ibadet zamanıdır. Yeter ki şikayeti bırakıp dersi almaya niyet et. Bu derin hakikatleri daha iyi anlamak için Risale-i Nur'a kulak verin. Eğer bu tarz içerikler gönlünüze hitap ediyorsa ve bu yolculukta bizimle birlikte yürümek isterseniz kanalımıza abone olmanız bizi çok mutlu eder. Her yeni bölümde birlikte derinleşmek, birlikte düşünmek dileğiyle.